Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Eylül Cuma. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dün gece arkadaşlar S P K'nın bülteni paylaşıldı. E, bu bültende sermaye artırım başvurusu onaylanan şirketler var. Burada Prizma Pres Matbaacılık'ta tahsisli sermaye artırımı. Yine Merko Gıda'da da tahsisli sermaye artırım başvurusu onaylanmış. Sanifoam Endüstri'nin iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Sanifoam'da iki yüz yirmi beş milyon T L'lik bir bedelsiz sermaye artırımı olacak. Yani mevcut sermaye yüz elli milyondan üç yüz yetmiş beş milyon T L'ye çıkacak. Yine Silverline Endüstri'nin iç kaynaklardan üç yüz beş milyon T L'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Silverline'da da mevcut sermaye kırk beş milyondan üç yüz elli milyon T L'ye çıkacak. Silverline'da oransal olarak baktığımızda bedelsiz sermaye artırım oranı yüzde altı yüz yetmiş yedi arkadaşlar. yüzde altı yüz yetmiş yedi nokta yedi oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu şirketin onaylandı. Yine Koç Metalurji'nin iç kaynaklardan iki milyar kırk beş milyon T L'lik bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Koç Metalurji'nin de mevcut sermayesi dört yüz elli beş milyondan iki buçuk milyara çıkacak. Yine oranı da sizlerle paylaşayım. iki milyar kırk beş milyon T L iç kaynaklardan bedelsiz sermayesini şirket artıracak. Oran yüzde dört yüz kırk dokuz arkadaşlar. Koç Metalurji'de yüzde dört yüz kırk dokuz nokta dört oranında bedelsiz sermayesini artıracak. Yine bültende Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin de iç kaynaklardan bir milyar elli iki milyon T L'lik bir bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylanmış. Yeşil Gayrimenkul'de de mevcut sermaye iki yüz altmış üç milyondan bir milyar üç yüz on altı milyon T L'ye çıkacak. Yeşil Gayrimenkul'deki oranı da sizlerle paylaşayım. Oran yüzde dört yüz arkadaşlar. yüzde dört yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı yapacak şirket. Sanifoam Endüstri'deki oran da yüzde yüz elli arkadaşlar. Yine bültende borçlanma aracı başvurusu onaylanan şirketler var. Burada Türk İlac'ın nominal ihraç tavanı iki milyar T L, satış türü nitelikli yatırımcı. Yine burada borsamızda işlem gören şirketlerde Borlis Otomotiv var. Nominal ihraç tavanı iki buçuk milyar T L, satış türü tahsisli nitelikli yatırımcı diye belirtilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası dün yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini açıkladı. Buna göre on iki Eylül haftasında yabancıların hisse senedi portföyü yüz altmış beş milyon dolar azalırken devlet iç borçlanma senedi portföyü ise beş yüz seksen sekiz milyon dolar artış gösterdi. Yine dün açıklanan verilere göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplam rezervleri yüz seksen nokta bir milyar dolardan yüz yetmiş yedi nokta dokuz milyar dolara gerilerken net rezervler yetmiş bir nokta üç milyar dolardan altmış dokuz nokta altı milyar dolara indi. Swap hariç net rezervlerde elli dört nokta dört milyar dolardan elli bir nokta sekiz milyar dolara düştü. Yine haberlerde S P K on dört kişi hakkında suç duyurusunda bulunulması ve işlem yasağı kararları aldı. Japonya Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Yaygın beklentiler doğrultusunda Japonya'da ana politika faizi yüzde sıfır nokta beşte sabit bırakıldı arkadaşlar. A B D merkezli çip üreticisi Nvidia, İngiltere'nin yapay zeka girişim ekosistemini güçlendirmek amacıyla iki milyar sterlinlik yatırım planını duyurdu. Yapay zeka alanında şirketler faaliyet gösteren girişimlere yeni finansman sağlayacak. Bu adımın hem İngiltere'deki yenilikçi girişimlerin büyümesini desteklemesi hem de ülkenin yapay zeka ekosistemine canlı kazandırması bekleniyor. Yine Nvidia Corporation, Intel Corporation'a beş milyar dolar yatırım yapmayı kabul ederken iki şirketin birlikte P C'ler ve veri merkezleri için çipler geliştireceğini açıkladı. İki şirket tarafından yapılan açıklamaya göre Nvidia'nın Intel hisselerini hisse başına yirmi üç nokta yirmi sekiz dolardan satın alacağını, bunun da çarşamba günkü kapanış fiyatına göre yüzde altı buçuk iskontolu olacağı belirtildi. A B D Başkanı Trump ve İngiltere Başbakanı Starmer, iki ülkenin teknoloji sektörleri arasındaki işbirliğini güçlendirmeye yönelik özellikle yapay zeka, kuantum bilişim ve nükleer enerji alanlarında milyarlarca dolarlık yatırım öngören Teknoloji Refahı Anlaşması'na imza atmışlar. Dün yapılan işlemlerde sasa hissesi yüzde dört nokta yirmi sekiz değer kaybetti ve sasa günü dört T L sıfır üç kuruş fiyattan günü sonlandırdı. Bank of America müşterileri Sasa Polyester hissesinde elli bir milyon iki yüz seksen bin lot net satış yaptı. Ortalama satışın maliyeti dört T L on sekiz kuruş oldu. Sasa hissesinde gerçekleşen net satışların yüzde otuz altısı Bank of America üzerinden yapıldı. Günlük satışlarında net karşılığı iki yüz on dört milyon T L oldu. Para giriş çıkışlarına baktığımızda BIST yüz endeksinde dün net para çıkışı üç milyar dokuz yüz on altı milyon T L oldu. BIST otuzdaki net para çıkışı iki milyar seksen iki milyon T L. Tüm hisseler bazında ise borsamızda net para çıkışı yedi milyar altı yüz doksan altı milyon T L oldu. Dün nette en fazla para girişinin olduğu hisse senedi Galatasaray olmuş arkadaşlar. Galatasaray'da net para girişi üç yüz yetmiş dokuz milyon T L oldu. Türk Hava Yolları'nda net para girişi üç yüz kırk bir milyon T L. Reeder Teknoloji'de yüz seksen dokuz milyon T L. Ereğli Demirçelik'te yüz kırk iki milyon. Kardemir Karabük D hissesinde de net para girişi yüz otuz beş milyon T L oldu. Dün nette en fazla para çıkışının olduğu hisse senedi de Sasa olmuş. Sasa Polyester'de net para çıkışı yedi yüz milyon T L. Tukaş Gıda'da altı yüz kırk iki milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası'nda dört yüz doksan milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde üç yüz altmış sekiz milyon. D A P Gayrimenkul'de üç yüz otuz sekiz milyon. Destek Finans Factoring'de de net para çıkışı üç yüz on beş milyon T L oldu. Dün H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri dört milyar üç yüz seksen milyon T L net alışla günü geride bıraktı. Burada özellikle Astor hissesinde yüklü alım yapılmış. Astor Enerji'de net alış dört milyar iki yüz doksan beş milyon T L oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış beş yüz on beş milyon T L. Pegasus'ta iki yüz otuz beş milyon, Koç Holding'de yüz yirmi üç milyon, Turkcell'de de net alış doksan dört milyon T L oldu. Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri bir milyar dokuz yüz milyon T L net alışla günü geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden en fazla alınanlarda Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş var. Net alış beş yüz doksan yedi milyon T L oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış dört yüz elli altı milyon T L. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de dört yüz otuz altı milyon T L. Kocaer Çelik'te yetmiş altı milyon T L. Sümer Varlık Yönetimi'nde yetmiş milyon T L. Fuzul Gayrimenkul'de de net alış altmış yedi milyon T L oldu.
C D S'ler de iki yüz otuz beşli seviyelere kadar düşmüş. Bizde C D S'te düşüş devam ediyor. M I A Teknoloji'nin bir haberi vardı arkadaşlar. M I A staj ve burs platformu projesi Gazi Üniversitesi Teknopark Yönetimi tarafından onaylandı. Proje bütçesi beş milyon iki yüz seksen bin T L olup ilgili projenin on iki ay içerisinde tamamlanması bekleniyormuş. Şimdi bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda da arkadaşlar risk iştahı karışık. A B D vadeli piyasaları yataya yakın ama yüzde sıfır nokta beş civarı bir artıda işlem görüyor. Çin tarafı yüzde bir nokta bir civarı eksi, Japonya yüzde sıfır nokta altı civarı alıcılı, Hong Kong'da yüzde sıfır nokta bir civarı alıcılı işlem görüyor. Yine piyasalar için önemli bir haber de A B D tarafında şu arkadaşlar. A B D Anayasa Mahkemesi Trump'ın gümrük vergileri uygulamasının yetki aşımı olduğu yönündeki iddiaları beş Kasım'dan itibaren ele alacağı bildirildi arkadaşlar. Burada uygulamaya konulan tarife politikaları yargı engeliyle karşılaşırsa bu piyasalar açısından e, pozitif bir haber olabilir arkadaşlar. Çünkü bu tarifelerden kaynaklanan piyasalardaki gerginlik hem enflasyonu tetikleyeceği endişeleri var. Bakalım A B D yargısı e, bu tarifelerle ilgili nasıl bir karar verecek? Bir diğer taraftan da bugün A B D Başkanı ile e, Çin Başkanı, Çin Devlet Başkanı'nın Türkiye saatiyle saat on yedide telefon görüşmesi varmış. Bir de KAP'ta arkadaşlar e, bu, bugün paylaşılan Çemaş Döküm Sanayi A Ş'nin bir pay alım satım bildirimi var. Burada pay satışı var arkadaşlar. Burada açıklama şöyle. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Nibaş Niğde Beton Sanayi ve Ticaret A Ş payları ile ilgili olarak yirmi beş T L doksan iki kuruş ile yirmi altı T L seksen iki kuruş fiyat aralığından yedi yüz yetmiş üç bin sekiz yüz altmış adet satış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. E, satış yapmışlar. E, bu işlemle birlikte Nibaş Niğde Beton Sanayi sermayesindeki pay oranımız on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yüzde dört nokta yirmi dört olmuş. Haber bugün paylaşıldı. Evet, videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.